Bence bu hayatta asla endişelenmememiz gereken bir şey var. Sevdikleriniz ölmez. Sadece bedenleri ölür. Bazen bir yerden ayrıldığımızda onları geride bırakıyormuşuz gibi hissederiz. Ama aslında bırakmıyoruz. Onları asla terk edemezsiniz. Dünyanın neresinde giderseniz gidin, hatta evrenin derinliklerine bile, eğer onlara ihtiyacınız olursa sizinle olabilirler. Varlıklarını hissedebilirsiniz. Belki onları bir anlığına görebilirsiniz. Hatta bazen seslerini bile duyabilirsiniz. Ve sevdiklerimiz bize sürekli mesajlar gönderirler. Bizi izliyorlar. Cennete döneceğimiz günü beklemek zorunda değiliz ki. Neden şimdiden inanmıyoruz? O an sanki bir koşu bandının üzerindeydim ve sadece götürülüyordum. Öylece orada duruyordum. Yanımda tanıdığım melekler vardı. Dev gibiydiler. Çok uzun, çok heybetliydiler. Bazıları bana bakıp gülümsedi ve acele etmem gerektiğini söylediler. O kadar yüksekteydiler ama seslerini net bir şekilde duyabiliyordum. Ben çok aşağıdaydım ve sonra Tanrı da oradaydı. Tanrı bana, "Lorna, geri dönmelisin. Yapman gereken çok şey var" dedi. Benden saklanmayacaksın. Bu Tanrı'nın bana her zaman söylediği şeylerden biridir. Hatta hala söyler. Sürekli şöyle der. Lorna, neden benden saklanıyorsun?